Bize saldıran ülkemize saldıran terör örgütüne karşı tek savaşan Fenerbahçe ise Fenerbahçe mağdur edildiği, haksızlığa uğradığı, maddi manevi çektiklerine hiçbir devlet, hükümet, siyaset biz bunu nasıl gidereceğiz demiyorsa bunlar da işin içindedir. Niye bunu diyorum? Hatırlayın, 3 Temmuz'dan bir hafta sonra, bilemediniz 2 hafta sonra Deniz Feneri davası vardı. Gizlilik geldi. Bir tane haber sızdı mı o davayla ilgili? Sanki toplum açısından çok daha önemli bir davaymış gibi her şey kapatıldı. Topluma nefret tohumları döken, gizlilik olmasına rağmen 3 Temmuz davasını sayfa sayfa, sayfa sayfa bütün ifadeleri, konuşmaları televizyonlara, gazetelere yayınlanmadı mı? Gizlilik şey yok muydu orada? Gizlilik kararı yok muydu bizim daha? O da vardı. Utanmadılar, başkanımızın fotoğrafını bastılar. Şimdi ben başkanınız olarak bütün bunu büyük resimine bakmak zorundayım. Artık biz figüran mı olacağız? Bir saniye lütfen. Yoksa uzun vadeli çıkarlarımızı muhafaza etmek, korumak, müdafaa etmek adına, bu ülkenin futbolunu temizleme adına bugünlerden feragat mı edeceğiz? Bunun kararını vermek zorundayız. Biz bunun kararını bu küçük grup 50 bine yakın kongresi olan, milyonlarca taraftarı olan bir camianın bu küçük grupla karar veremeyiz. Ama sizlerin huzurunuzda bunu masaya koymak istiyorum. Ben her şeyi kendi başkanlığımı feda etmeye hazırım. Niye? Niye?